Üstelik bir yılda ücretsiz.
Abiler, arkadaş iptal. Conta yaktı.
Mutfaktan kek aldıydı. Kek bozuk olmasın kardeş.
Ya hamurun bayatı da delikanlının aklını alır, aklını.
Eyvah polis. Polis polis.
Beyler, bu normal bir trafik çevirmesi, sakin olalım.
Evraklar nerede?
Ya şurada güneşlikte. Şş, bana bak, alkol malkol almadın değil mi?
Yok yok.
Eyvallah.
Ekrem abi nasıl?
Ekrem abi. Ne Ekrem abi? Öyle abi.
Ne? E, bana bak, şişme mişme yok değil mi ha? Ha?
Yok abi, normal duruyor. Normal ölü yani. Usta şurada güneşliğin üstünde. Işığını aç abi, ışığını. Emniyet kemerleri tıkalım mı abi? Heh, dur. Aç abi ışığını. Heh, sakin ol abi. Aç abi camını, konuş. Sakin sakin konuş.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evrakları görebilir miyiz? Al onu, al, al. Al, al, yana al, yana al. Alkol aldık mı?
Aldık.
Bir üfleyelim lütfen. Çok yaşa amca.
Sen de gör memur bey.